Merhaba arkadaşlar, onuncu Köy'den Çağlar ben. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve bu videoda cep telefonunuzdan üç yüz altmış videoyu nasıl izleyebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, cep telefonu ile üç yüz altmış video. üç yüz altmış videonun en keyifli o, e, izlendiği yer zaten cep telefonu. E, nedeni ise şu, gyroskop özelliği olan cep telefonlarında parmağınızla değil, işte cep telefonuna sağa sola hareket ederek izleyebilmenizden dolayı. Bir. İkincisi, cep telefonu her yerde yanınızda. İzlediğiniz zaman artık hayatınızın bir parçası oldu akıllı telefonlar. Ee, bazı sorular geliyor bize internet üzerinden. E, diyorlar ki biz cep telefonumuzdan izleyemiyoruz bunu. İzleyememe sebebiniz YouTube'a girerken browser kullanmanız. Yani eğer YouTube'un uygulamasını güncel olarak indirip üç yüz altmış videoyu açarsanız üç yüz altmış videoyu izlersiniz. Bunun telefonunuzda gyroskop olup olmamasının önemi yok. Gyroskoplu telefonlar da üç yüz altmış videoyu açıyor. Gyroskopsuzlar da üç yüz altmış videoyu açıyor. Gyroskopsuz olanlarda parmağınızla sağa sola döndürüyorsunuz. Gyroskoplu olanlarda hem parmağınızla döndürebiliyorsunuz videoyu hem de işte ekranı sağa sola e, hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi bu elimde Samsung S beş var. E, bu telefon gyroskoplu bir model. Dolayısıyla biz bu, ben bu videoyu izlerken e, hem parmağımla döndürebiliyorum. Şu anda YouTube'dan açtım. E, hem parmağımla sağa sola döndürebiliyorum.
Bu video sanal gerçeklik videosu olarak devlet okulları içerisinde çekilen ilk video.
Hem de gördüğünüz gibi e, elimi hareket ettiriyorum.
Bu videoyu sanal gerçeklik gözlüklerinizi takarak, bilgisayarınızın üzerinde açılan sağ sol tuşlarıyla ya da mouse'unuzun sol tarafına
Şöyle telefonu bu şekilde de e, görüntüyü sağa ya da soluna bakabiliyorum. Şimdi e, bir de çok basit bir şekilde sanal gerçeklik gözlüğünü nasıl kullanırız onu göstermek istiyorum. Elimde çok basit bir sanal gerçeklik gözlüğü var. Bu içine telefon koyularak izleyebileceğiniz gözlüklerden. Genelde bu arkasında vantuz bölümü vardır. Bazılarında mandallar koymuşlar buraya. Oraya sıkıştırıyorsunuz telefonunuzu. Tam ortalamanız gerekiyor. Yani tam ekranın bölündüğü yer şu araya gelmesi gerekiyor. İşin mantığı o. Buraya biz telefonumuzu koyduk. Ayarlama yapmak için şurada arkadaşlar şöyle bir e, ikon var.
basılı tutarak ya da tabletinizi telefonunuzu sağa, sola, yukarı aşağı kaydırarak sürerek izleyebilirsiniz.
Gözlük ikonu. Ona bastığınız zaman görüntüyü ikiye bölüyor. Bu andan sonra e, bu görüntüyü parmağınızla oynatamıyorsunuz. Dolayısıyla gözlükte izlemek istiyorsanız üç yüz altmış videoyu gyroskop özellikli telefonunuz olması lazım. Zaten gyroskop özelliği olmadan gözlükle bırakın video izlemeyi, oyunda oynayamıyorsunuz. Sanal gerçeklik gözlüğünü kullanarak hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ee, işin mantığı bu. E, telefonu buraya koyduktan sonra bu lensler bu iki ayrı görüntüye odaklanıyor ve size tek görüntü olarak yansıtıyor. Ee, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa aşağıda yoruma yazabilirsiniz. Çok severek cevaplamaya çalışıyoruz. Esen kalın, görüşmek üzere.